Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoda daha beraberiz. Bu videoda sizlere gökkuşağı hareketinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Biliyorum uzun zamandır video atamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bundan sonra düzenli olarak video atmaya çalışacağım. Çok konuşmadan sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar önce top böyle sabit sabitken yapın. Ayağınızı iki ayağınızla topu sıkıştıracak şekilde konumlandırın. Ama şöyle değil, biraz çapraz olsun. Yani şu değil, şöyle. Eğer böyle olursa olmaz. Hareket olmaz. Çapraz olacak şekilde konumlandırdınız. Önce destek ayağınızı değil, diğer ayağınızı kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu ayağınızı adım atıyormuşçasına sağ ayağınızı, destek ayağınızı topun altına götürüp kaldıracaksınız. Göstereyim hemen. Bir kere daha göstereyim. Ayaklarınızı çapraz konumlandırdınız. Çapraz sıkıştırdınız. Şu destek ayağınız değil, diğer ayakla adım atıyormuş gibi. Adım atarken destek ayağınızı topun altına getirip bir anda havaya kaldırın. Bu hareketleri yaptıktan sonra artık top hareket halindeyken de bu hareketi yapabilirsiniz. Top birazcık hızla ilerlesin. Her gün otuz kırk tekrar şeklinde yaparsanız bir hafta sonunda bir hafta sonunda hareketi yapabilecek durumda olursunuz ve daha rahat çalım atmaya başlarsınız. Arkadaşlar video bu kadardı.